Geri git, geri git, geri git. Geri git. Geri git, geri git. Geri git, geri git, geri git. Geri git. Hemen. geri git. Geri git. Geri git. Geri, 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 geri. Geri git. Geri git. Bunlar adam öldürecekler. Bunların zaten amacı Hadi yavaş yavaş yavaş. Geri, geri, geri. Arkana dikkat et. Ben geçiyorum.